Ağzı çabuk al arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne yapıyor yavrucuğum bu sana? Aman Allah'ım, <laughs> seni çekmeye çalışıyor.
Çıkarmaya çalışıyor yani.
Evet. Kendisi oraya geçemiyor ya, seni bu tarafa geçirmeye çalışıyor değil mi?
Hı hı. Ya. Arkadaşlar şu kediyi alsanız bir iyi olur yoksa. Oy. Yoksa geçemeyeceğiz.
<laughs> Sen orada kaldın İkra. Bak ayaklarını çekiyor. Seni yakalamaya çalışıyor İkra.
Geleceğim geleceğim de kedi bir çekilsin.
Kapat kapat kapıyı kapat. Ay bak bak kapatıyor.
Al, al çabuk kediyi al.
Tamam ayağını bir uzat bir tane.
Hadi çabuk. Hadi Arzu. Bizi görebiliyor musun?
Hı?
Beni görebiliyor musun?
Hı hı.
Şimdi?
Uzat bakayım ayağını, yavaşça girmeye çalış. Yavaşça girmeye çalış İkra. Hadi yavaşça girmeye çalış. Yavaşça. Yavaşça girmeye çalış. Bak bak itiyor sana girme diye. Kapıyı itiyor İkra. İkra kapıyı itiyor İkra. Aa, kapıyı örttü.